Söz Sende Başakşehirli programımızın ilk bölümüyle sizlerleyiz. Bugün neredeyiz? Bugün Sular Vadisi'ndeyiz. on beş Temmuz Şehitleri Anıtı'nın hemen önündeyiz. Misafirlerimiz olacak, konuklarımız olacak. Kimler olacak onu biz de bilmiyoruz ama ilerleyen dakikalarda bu sorunun cevabını da bulacağız. O zaman program başlıyor. Peki bize böyle bir Başakşehir'den kısaca bahsettin desek neler söylemek istersiniz? İçinizden gelen neler var mesela?
Aa, Başakşehir'de yaşamak çok rahat, ee, kolay.
Evet. Hı hı.
Ee, ama Başakşehir'de kalacaksanız, yaşayacaksanız, Başakşehir'de işlerinizi halledecekseniz yaşamak gerçekten çok zevkli, çok güzel.
Hı hı. Vakit geçirmeyi sevdiğiniz yer neresi ve niçin?
Sular Vadisi.
Gezmek için diyorsunuz.
Evet. Yani sakinliğini seviyorum.
Şeyleri seviyorum ya, bu Başakşehir'in e, millet bahçeleri.
Evet.
Hele ki yazın olan programlar çok güzeldi. Her akşam oradaydık neredeyse.
Evet.
Yürüyüş yolları ve bisiklet yolları.
Yürüyüş yolları, bisiklet yolları, sakin diyorsun, sessiz.
Ha,
Mizaç olarak da böyle bir sakin birisi misindir?
biraz öyleyizdir.
Tam Başakşehir gibisin yani. Ha?
Sakin Başakşehirli'ye uygun.
<laughs> Pekala. Evet.
Sular Vadisi diyebilirim bu konuda.
Hı hı.
Sakinliği, biraz huzur ve havayı seviyorum. Yani kapalı alandan pek hoşlanmadığım için.
Evet Sırrı abi, valla sakinlik dedin, senin sesinde de bir huzur var abi. Yani öyle değil mi? Baya böyle bir huzur, böyle bir sakinlik. Yani ilçenin o huzuru sesine yansımış Sırrı abi. Başakşehir'i bir kelime veya bir cümleyle özetleyebilir misin? Ayşe ablacığım desem ne söylemek istersin?
Vallahi huzur.
Huzur dersin.
Huzur.
Mükemmel bir şehir.
Vay, mutluluğun şehri ve mükemmelliğin şehri.
Evet, mükemmel bir şehir.
Pekala.
Emekli şehri.
Emekli <laughs> O kadar konuş et, emekli şehri. Bari huzurlu de, mutlu de, bir şey de. He? Değil mi? Öyle bir öyle bir yer değil mi burası?
Ee, O da var ama benim için onu ifade ediyor.
Bak çıkartmayız buradan seni. <laughs>
Sakinliğinden ve huzurundan dolayı.
Ben, e, buraya gelmek gayem. Yani Sarıyer'den buraya gelmiş isem sorduklarında bakın Sarıyer'den buraya ben niçin geldim?
Hı hı. Evet.
Çocuk yetiştirmek için geldim.
Eyvallah.
Anlatabildim mi?
Eyvallah.
Arka sokakları olmayan, e, geneli esnaf ve tüccardan oluşan, yani kendi halinde bir mahalle.
Hı hı. Evet.
Son olarak söylemek istediğim bir şey, Başakşehir'in gençleri çok çalışsın, ileride iyi yerlere gelsinler inşallah.
Eyvallah kardeş. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Güzel bir muhabbetti.
Sağ olun.
Efendim bu muhabbetle beraber de Söz Sende Başakşehirli podcast'imizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bakalım bir sonraki program hangi mahallede, hangi komşularımızla olacak? Bizleri takip etmeyi unutmayın. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki programda görüşmek ümidiyle diyoruz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek ümidiyle. Eyvallah.